Değerli izleyiciler, ilçemiz Afşin'e bağlı Altunelma Mahallesi'ndeyiz şu anda. Dün gece burada aşırı yağan yağışlar sebebiyle yıldırım düştü ve 400 metrekarelik bir alandaki ahırda yangın çıktı. Yangın sonrası da burada 5 tane büyükbaş hayvan telef oldu. Şu anda yangın noktasındayız. Yangının hemen çıktığı yerdeyiz. Hatta şu anda da tespit çalışmaları devam ediyor. Bu arada ahırın hemen sahibi, mülkiyetin sahibi Ali Sertdemir var yanımda. Abi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl haberiniz oldu?
Evin içinde duyduk. Yıldırım düştü. Şakırayınca sese çıktık. Bir anda da ahır zaten alev topuna döndü.
Peki o anda hayvanlar içeride miydi?
İçerideydi.
Evet. Ne yaptılar ondan sonra abi?
Ondan sonra kapıyı açtık. En son işte kapıyı da açınca zaten içeride hava alamamış ateş. Hava kapıyı da açınca alev aldı. Tüm ahırı sardı aniden.
İtfaiye falan geldi, söndürdüler. Ne kadarlık bir zamanda söndürebildiler?
İtfaiye falan geldi hepsi de. Bir vallahi 4-5 saat en az sürdü yani.
Aynen. Geçmiş olsun diyorum ben.
Daha hala da devam ediyor. Sağ olun. Aha.
Peki ne kadar zamandır hayvancılık yapıyorsunuz?
50-60 yıldan beri hayvancılık yapıyoruz.
Bütün geçiminiz zaten burayla.
Evet, aha, evet burasıydı.
Aynen. Geçmiş olsun diyorum ben tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, şu anda da hasar tespit çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Altunelma'daki yangın sonrası 5 büyükbaş hayvan burada telef olmuş durumda.